Ben Roma döneminde milattan sonra ikinci yüzyılın sonuyla üçüncü yüzyılın başında inşa edildim. Doğal kayanın açılıp bütün kenarların kesme taş ve mermer blok taşlarının örülmesiyle yapıldım. Romalılar her inşaat faaliyetinde harcın içerisine sikkeler ya da metal parçaları koyarlardı. Elbette bu geleneği benim inşaatım sırasında da bozmadılar. Asırlar sonra beni inceleyen arkeologlar bu sikkeleri bulduğunda oldukça sevinmişlerdi ve şaşırmışlardı. Altında kaynayan su, oluşturulan kemerler vasıtasıyla Antik Tiana, yani bugünkü Kemerhisar olarak bilinen kente ulaştırılıyordu. Ama size en ilginç gelecek özelliğim şu. Roma halkı birinin yalan söyleyip söylemediğini anlamak için onu suyuma sokar, şayet kişi yalan söylüyorsa tüm yalanları ortaya çıkardı. Dönem dönem onarımlar yapılsa da hala orijinalliğimi büyük ölçüde koruyorum. Benimle ilgili kazı çalışmaları devam ediyor. Neler bulacaklar ben de çok merak ediyorum. Son halimi görmek isterseniz kapım daima açık. Beklerim.